Annemin Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay, çok lezzetli ve ekonomik tavuk çöp şiş tarifi vereceğim. Gelecek tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kuşbaşı şeklinde doğranmış bir adet tavuk göğsümüzün üzerine bir diş dövülmüş sarımsak, bir çay kaşığı toz biberi, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biberi, çok az sıvı yağı ve bir miktar tuzumuzu ilave ediyoruz. Elimizle şöyle bir karıştırıp dolabımıza bir bir buçuk saat dinlenmeye bırakacağız. Bir gece önceden de yapabilirsiniz bu işlemi. Baharatların ve tavuğumuzun birbirine karıştırıp lezzetlerinin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Şimdi dinlenmesi için ben buzdolabıma alacağım. Tavuklarım buzdolabında bir buçuk saat kadar dinlendi. Şöyle üzerlerini açıyorum. Bir kaşık yardımıyla şöyle alt üst olacak şekilde karıştırıyorum. Mis gibi koktu. Özellikle kekik kokusu çok yoğun geliyor. Çöp şişlerime sırasıyla biberlerimi ve tavuklarımı diziyorum. Evde kapya ve çarlison biber vardı. Ben aralarına bunları koyuyorum. Siz isterseniz soğan, domates, patlıcan koyabilirsiniz. Çok ekonomik, kolay bir tariftir. Çok çabuk oluyor. Biberlerimi ve, e, tavuklarımı sırasıyla dizdim. Şöyle elimle aralarını açıyorum. Çünkü aralarında güzel pişmesini istiyorum. Şöyle bakın. Kırmızı biber güzel bir görüntü veriyor. İştah açıcı. Çok da lezzeti yerinde oluyor. Öneririm. Şahane bir görüntüsü oldu. Hepsini dizdim. on çubuk çıktı. Bu tek bir göğüsten. Şöyle ızgarama yerleştiriyorum. Benim ızgaram üstten ısıtmalı olduğu için önce üstleri pişecek. Ben çevireceğim. Daha sonrasında altlarını pişireceğim. Temkinli bir şekilde pişirmeye veriyorum.
Evet, tavuklarımız, tavuk şişlerimiz pişti. Kokusu her tarafa yayıldı. O kadar güzel görünüyor ki anlatamam size. Şöyle bakmanızı istiyorum. Buhar üzerinde. Şahane bir yemek oldu. Harika pişti. Kesinlikle bunu yapmalısınız. Şöyle bakar mısınız? Mis gibi. Ben yanına domates ve e, soğan salatası yaptım. İkisi birbirine çok yakışıyor. Şöyle bakın. Afiyet olsun.